Merhaba sevgili çiçek dostlarım, hoş geldiniz. Bu videomuzda teneke saksılarımızı, toprak saksılarımıza drenaj delikleri açıyor olacağız. Drenaj delikleri bitkilerimizin sağlığı açısından ne kadar önemli olduğunu her zaman bahsettiğimiz bir konu. Şimdi drenaj deliklerini açıyor olacağız. Bu bir tane peynir teneke kutusu. Kutuyu açtıktan sonra kenardaki kısımları, şu kısımları tamamen düzleştirmemiz gerekiyor bir çekiç yardımıyla ki toprak koyduğumuzda ve bitkimizi dikim aşamasında ellerimize herhangi bir zarar gelmesin. Matkapla deliyoruz. Bu şekilde 4 tane delik yeterli. Bizim matkabın ucumuz biraz büyük. Daha küçük matkap ucu da kullanabilirsiniz. Ortasına da delebilirsiniz bir tane. Eğer çok büyük delik yaptıysanız içine bir miktar toprak koymadan önce çakıl taşı veya lav taşı da ekleyebilirsiniz. Hatta bu bitkimizin sağlığı için daha da iyi olacaktır. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Delikleri yaptıktan sonra tekrardan düzleştirme yapabilirsiniz iç kısımda ve dış kısımda delik açılan yerlere ki elimize herhangi bir zarar vermesin. Mesela yıkama esnasında elimiz oraya değdiğinde Allah muhafaza herhangi bir yara oluşabilir elimizde. Bu birinci kutumuz, bu peynir kutusuydu. Bunu daha sonra boyama yaparak kullanabilirsiniz. Bu şekilde ben daha önce kullanmıştım aynı tenekeden. Boyadım. Akrilik boyayla boyama yaparak herhangi bir renk tonu istediğiniz, beğendiğiniz, sevdiğiniz bir renk tonuna da boyayabilirsiniz. Bu şekilde dikimini gerçekleştirebilirsiniz. Diğer bir kutumuz biraz daha yüksek boylu bir kutu. Bu da bir zeytin tenekesi. Bunun da deliklerini açalım.
Evet, bu kutumuz da hazır. Onu da daha sonra delik açılan yerleri düzleştirerek boyamasını yaparak dikimini gerçekleştirebilirsiniz. Ben bu saksım biraz daha yüksek olduğu için sarkan türlerimi dikmeye tercih ediyorum bu saksılarda. Ottona capensis, yeşim kolyesi çok güzel yakışıyor bu saksılara. Yeşil ve pembe renkte boyadım. Siz istediğiniz renkte akrilik boya kullanarak yapabilirsiniz dikimini. Bir de plastik saksımız var. Mesela bunlar ucuzluk reyonlarında satılan plastikler biliyorsunuz. Bunların da altlarını mutlaka delmemiz gerekiyor. Tek bir delik yeterli bu saksımızda. Aynısından bir tane daha var. Teneke ve plastiklerde aynı matkap ucu kullanıyoruz. Daha sonra toprak saksılara geçtiğimizde, seramik saksılara geçtiğimizde matkap ucunu mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Tenekeyi deldiğimiz matkap ucuyla toprak saksıları deldiğimiz matkap ucu farklı uçlar. Gördüğünüz gibi bu toprak ve seramikleri deldiğimiz matkap ucu. Diğer uçla toprak ve seramikleri delemiyoruz. Aynı zamanda bu toprak saksı için kullandığımız ucu da teneke ve plastiklerde kullanıyoruz. Sağlıklı değil çünkü delik işlemini yapamıyoruz. Bu bir seramik saksı. Küçük bir kupa. Çerez kasesi gibi bir şey. Evet, gördüğünüz gibi biraz uzun sürdü. Çünkü seramik biraz daha zor deliniyor. Biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor delme aşamasında. Seramiği çatlatmamamız için. Bu seramik saksımızın içinde mesela bir iç saksısı var. Bu şekilde geldi. Hediye olarak içinde bitki vardı. Toprağını değiştirdikten sonra ben bu saksıyı kullanmayacağım tabii ki. Çünkü altı delik saksılar kullanmayı tercih ediyorum her zaman bitkilerde. Eğer elinizin ayarına güveniyorsanız bu şekilde saksının içine saksı koyarak veya altına drenaj yaparak da kullanabilirsiniz. Fakat her zaman sağlıklı olan yöntem altı delik saksılardır. Onu da delelim.
Tamam. Bu aslında bir toprak saksıymış normalde. Alt çapı biraz geniş olduğu için 3 tane delik yapmayı tercih ettik bu saksımızda. Toprak saksı. Üstü boyalı bir toprak saksı bu. Bir tane minik toprak saksımız var. Bu toprak saksılarımızın içi sırlı olmadığından dolayı suladığımızda toprak çok hızlı bir şekilde suyu emer. Yani delik yapmadan da kullanabilirsiniz. Fakat sağlığı açısından, bitkilerimizin sağlığı ve güvenliği açısından delmemiz gerekiyor. Bu bir tane beton saksı. Bu beton kabak saksılarımız biliyorsunuz çok popüler. Fakat hiçbirisinin altında delik yok ve biz bunlara bitkilerimizi dikiyoruz. Diktikten sonra sulama yapıyoruz. Sulama yaptıktan sonra alta biriken su bitkilerimizi çok hızlı bir şekilde çürüyor. Neticesinde bitkimizi kaybetmiş oluyoruz. O yüzden delikli olması şart. İçi sırlı olmayan bir tane daha toprak saksımız var. Ben bunu bir süre bu şekilde kullandım. İçi sırlı olmadığı için. Fakat kaktüs dikmiştim ben buna. Çok sağlıklı gelişemediler kaktüslerim. O yüzden boşalttım ve altını delerek kullanacağım.
Bu toprak saksımız biraz büyük olduğundan dolayı 5 tane delik açmamız uygun olur diye düşündük. O yüzden 5 tane delik açtık. Siz 4 de açabilirsiniz. Saksı büyüklüğünüze göre istediğiniz kadar delik açabilirsiniz. Bir tane küçük kupamız var. Minik seramik. Bu biraz zor delinecek sanırım. Bunda biraz zorlandık. Sanırım açılmayacak. Bakayım. Evet, biraz uğraştıktan sonra açılır bu da diye düşünüyorum. Fakat ben videomu uzatmak istemiyorum şu anda. Tekrar deneyeceğiz sonra. Dediğimiz gibi saksılarda drenaj çok önemli. Bitkilerimizin sağlığı açısından. Bunlar toprak yoğurt kaseleri. Bunların içi sırlı biliyorsunuz. Gıda toprak olduğu için. Özellikle sırlı toprak saksıların altları mutlaka delik olması gerekiyor. Mesela bir tane kupam var. Daha önce bunun altını delerek bu şekilde kullanmıştım. Bunlar da orkide saksılarımız. Orkide dış kabı biliyorsunuz. Evinize gelen hediye orkidelerin dış kaplarını altlarını delik açarak bu şekilde kullanmanız mümkün. Dediğim gibi elinizin ayarına güveniyorsanız drenajlı taş, çakıl, ondan sonra lav taşı gibi malzemeler kullanarak diplerinde kullanabilirsiniz. Fakat sakıncalı bitkilerimizin sağlığı açısından ne kadar sularsak sulayalım, altta mutlaka o ıslaklık kalır. Biz toprak üstten kuruduğunu zannederiz. Fakat alttaki nem ve ıslaklık devam eder ve zamanla bitkilerimizin çürümesine sebep olabilir. O sebepten dolayı mutlaka drenaj delikleri açmalıyız.
Ben bu peynir tenekelerimi daha sonra boyayacağım. Değişik bitkiler dikimini gerçekleştireceğim. Bu şekilde kullanacağım. Bizim elimizin altında her zaman değişik malzemeler bulunur, matkap gibi. Eğer elinizin altında yoksa herhangi bir marangoz atölyesine ya da evinize yakın bulunan herhangi bir tamirhanede bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, şimdilik bu kadar. Sormak istediklerinizi yoruma bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olarak destek olduğunuz için minnettarım. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın.